Büyüleyici bir yolculuğa çıkıyor, ünlü bir isimle karşılaşıyoruz. Harry Potter filmlerinden hatırlayacağınız uçan araba Los Santos'a doğuruyor. Ortalığı birbirine katan araç Los Santoslulara ilginç dakikalar yaşatıyor. Gelin bakalım neler olmuş.
Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States America.
Santos'un havasına alışmakta zorluk çeken araç yolunu şaşırmış olsa gerek. Bir oraya bir buraya savrulan araba görenlere şu meşhur lafı ettiriyor.
Kesin ip var amına koyayım, bak oraya.
Araç her ne kadar ünlü de olsa toplum huzurunu bozduğu için polislerin müdahalesine uğruyor. Tabi polislerimiz biraz güçlük çekiyor.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben?
Problem çözülüyor ve herkes olay yerinden sorunsuz bir şekilde ayrılıyor. Polis departmanına bu titiz çalışma için teşekkür ediyor. Halkımıza gelmiş geçmiş olsun diyoruz. Bir başka haberde görüşmek üzere. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Mardatone, tafam kardo.